Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle beraber laboratuvar videosu çekeceğiz. Bu video çok güzel olacak tabii ki de izleyin lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Bensu'yla ölümsüzlüğü bulacağız.
Koy.
Bizimle birlikte bu çalışmayı izlemeye var mısınız? Eğer videomuzu beğenirseniz lütfen yorum yapın. Hadi başlayalım.
Evet. Ben çok mutluyum.
Şimdi e, ben de çok mutluyum.
Like tuşunu kırmayı, abone olmayı, tintine basmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle e, elimizde şöyle bir maymun var arkadaşlar. Çalışmamızı bu tatlış maymunla yapacağız ama merak etmeyin.
Ben gergedanla da yapacağım, gergedan.
Merak etmeyin, hiçbir zarar vermeyeceğiz bu hayvanlara. Çünkü hayvanları çok seviyoruz. Sadece biraz çalışma yapacağız. Hadi gel bakalım. Gel otur, canın hiç yanmayacak.
Hmm. Ben de şuradan bir bakayım.
Şimdi mikroskoptan incelemem gereken birkaç bir şey var.
Ben ben de izleyelim. Ay nerede acaba mikroskop?
Gel sen de bak, ben bakacaklarıma baktım.
Hadi bakayım. Hmm. Bu gayet iyi.
Şimdi ölümsüzlüğü bulmamız gerekiyor. Ona şu ilaçtan içireceğim.
Evet.
Ah.
Hmm. Ölümsüzlüğü. Aa, ben onun dikdörtgenini çektim bak. Bak.
Röntgenini mi çektin? Al bakalım.
Evet. Bak.
Aa, tertemiz çıkmış, sağlıklı gayet. Bu iki hayvan bizim çok işimize yarayacak. Al bakalım.
Hmm. Çok iyi yapacağız hayvanları.
Hadi gel.
Geliyorum.
Şurada bir şeye bakmam gerekiyor.
Benim de.
Gel. Buraya, buraya sadece biz girebiliriz.
Aa, benim. Çünkü lazer koydu.
Gel.
Ben şurada bir şey inceleyeceğim, geleceğim.
Aa, ona benim de bakmam gerekiyordu.
Ben, ilk önce ben bakalım, benimki çok kötü bir durum.
Tamam, sen ona bak, ben de şu mikroskopta bir şeye bakacağım.
Heh, tamam. Geldiğinde buraya. Şöyle. Yanıma gelir misin?
Sen çalışmalarını bitir, öyle geleceğim.
Ben şunu ben şunu yapamıyorum. Yanıma gelir misin?
Bakalım. Ben şimdi sana yardım edeceğim. Merak etme. Benim için çocuk oyuncağı.
Hı? Heh, yaptım. Yaptım.
Tamam, hadi gel.
<laughs>
Bu ilacı bulduktan sonra ilk kendim içip deneyeceğim. Ölümsüzlüğü bakayım bulabilecek miyim?
Ay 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 açılmıyor. Heh. Ay açıl açıl.
Tamam. Burada da işim bitti.
Tamam.
Şimdi ben çalışmayı tamamladım.
Oo.
Sen burada kalın.
Birisi girdi evine.
Aa, onu banlayalım.
Bana. Evinin kapısını kilitle.
Tamam.
Kilitle.
Tamam. Hadi gel.
Yoksa birisi evine girer.
Ben şimdi bu çalışmayı kendi üstümde deneyeceğim. Ölümsüz olacak mıyım? Sonra beni öldürürsün, bakarsın ölecek miyim? Tamam, İlacı içeceğim yukarıda.
Tamam. Dur bekle.
Çalışmam bitti.
<laughs> Balta getiriyorum kendime.
Tamam. Sen orada dur. Ben hazır olunca sana sesleneceğim. Tamam mı?
Silah mı alayım balta mı? Hı? Hangisi? Hangisini alayım? Bence balta alayım. Neredesin?
Sen aşağıda oyalan, çalışmaları bitir, ben geleceğim.
Tamam. Şöyle bir şeylere bakacaktım ben de zaten. Hı? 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 Şurada. Denedin mi?
Hayır. Biraz çalışmam uzayacak. Sen oradaki işlerini tamamla.
Tamam. Şöyle. Hı? Hı? Ha, çok kötü bir durum. Hemen düzeltmeliyim. Çekmecelerdeydim. Hı? Şöyle.
Çok kötü bir durum. Ne yapacağım? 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 Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Nerede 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 oldu? Hı. Eğer buradan ilaçları alayım. Eğer bir daha böyle bir şey olsa çok korkarım. Hı. Hı, hı. Benim de biraz çalışmam uzayacak.
Tamam.
Hı. Çünkü çok kötü bir şey oldu. Şuradaki işleri tamamlamam gerek. Hı. Hemen alayım. Hı, ilaç alacağım bir tane. Hı, hı. İşte.
Geliyorum. Kendim ama bakmadım. Hadi beni öldür bakalım. Neredesin?
Buradayım. Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım. A,
Nasıl olmuş? Etkilenmiş mi?
e, a, e, hayır. Maymun gibi.
Ay bana bir şeyler oluyor. Nasıl oldu da ben bu hale geldim? Ben nasıl maymun oldum ya? Nasıl? Nasıl? Olamaz.
<laughs> Ama çok komik olmasın.
Ama ben ölümsüzlüğü bulacaktım ya.
<laughs>
Maymun oldum ya. Şuraya uzanayım.
Maymun deneyi yapmasaydım böyle olmayacaktı. Tam.
Beni lütfen eski halime getir.
Tamam.
Arkadaşlar bu çalışmamız biraz başarısız oldu. Bir sonraki videoda umarım ölümsüzlüğü buluruz. Ya da maymun olarak kalmam ben inşallah. Siz nasıl buldunuz videoyu?
Arkadaşlar, e, arkadaşım da bir sonraki videoda da <laughs> düzeltirim sizleri. Çok seviyorum. Bay bay. Korkular küçükler.